Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilkent'teyiz. Size çok enteresan sorular ve challenge'larla free money dağıtmaya geldik. Hadi gidelim.
Ya ne oyunu? Bak işte ben merak ettim.
Oyun oynuyoruz. Oyunu farklı farklı oyunlar var.
Ne oyunu?
Bir tane soru mesela seçip bilirsen yüz lira veririz.
Tamam.
Genel bilgi.
İster misin denemek?
Tamam. Olur.
Okey. Buyurun. Örnek yap da millet para kazandığını görsün de gelsinler. Allah para vereceğiz.
Ama bunu doğru cevapla.
Doğru cevapla ama. <laughs> Yanlış cevaplarsa millet bizi kaçakçı sanacak.
Adnan Menderes Havalimanı hangi şehirdedir? İzmir.
Bravo. Ding ding ding, doğru cevap. yüz T L kazandınız ama sen de sen.
Tamam, fark etmez. Kardeşim zaten, ben ondan alırım.
Ama hayır, biliyor musun? O daha çok hak ediyor. Sen utanıyordun. Para kazandığımızı duyduğunda sonradan geldin.
Ben şey reklam yüzü, o da asıl şey yapan, brain work yapan.
Brain work.
Bunu niye yapıyordunuz?
Brainwork şey.
yüz lira çok fazla değil mi bu soruya ya?
Önceden verdik. Önceden dedik, soru kolay çıktı. Bu arada soru
Bir tane daha yapalım mı ya? <laughs> Çok şey oldum şu an.
bir kişi başı bir kere.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Kanka sen istiyorsun.
İki dakikada yüz T L kazandılar abi.
Sen
yüz T L, yüz T L. Para veriyoruz, para ya.
sen mi gel kanka?
Siz zor geldiniz, size zor gelecek. Öyle soruyla bitmeyecek. Challenge.
Sprite var.
Evet.
iki yüz lira.
Bunu otuz saniyede.
otuz saniyede dikmek.
iki yüz lira.
Ha, otuz saniyede dikerim. Sıkıntı yok.
Diker misin?
otuz saniyede dikerim yani.
Dikermiş, okey. Ağzına girsin lütfen.
üç, iki, bir.
Kolay bir şey değil ha. Kolay görünüyor da <laughs> geğirmeye başlayacaksın şimdi.
Şu an boğaz var ya.
Aha. Hızlı gitme, yavaşla içersin, yavaş dinle.
yirmi saniye kaldı.
Motivasyon lazım arkadaşımıza lütfen. Para kazanmaya çalışıyor.
on saniye kaldı.
O zor.
İmkanı yok.
Dene dene dene. Lan bedava Sprite olur en fazla. Dene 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 dene. Maalesef. Okey.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Senin olsun <laughs> ben abi.
Senin nasıl? Geliyor. Arkadan geliyorlar. Ha, anladılar mı?
Oynayabilirsiniz tabii ki. Mazi oynamak istiyorlar.
Tabii gelin buyurun, buyurun, buyurun. Oyunumuz şöyle. Size bir challenge veya bir soru vereceğiz. Doğru veya başarılı olursanız para kazanacaksınız.
Ne kadar kazanacak?
Yaptığınız şeye göre değişiyor. Örneğin bir tane top cake'i on saniyede bitirirseniz iki yüz T L kazanabilirsiniz. Evet.
Ama diğeri hiç
Yarı yarıya mı?
Yok.
şey değildi ya, yapılabilir.
Sprite mi? O kolay mıydı sence?
Çok zordu.
Ha, aynen. Tamam, bu daha kolay işte.
İşte, işte top kek var ya da soru, genel bilgi.
Tamam. Tamam, yapalım.
Evet, seçimini yap.
Biz mi seçiyoruz?
İşte
Tabii tabii.
Top.
Top cake mi?
Bunu on saniye içinde yemem gerek.
yapabilirsin. on saniye.
Ağzını böyle açacaksın, boş olacak ağzın.
Tamam, bir dakika.
Kolay sanıyorlar ya, o en güzel kısmı.
üç, iki.
Come on. Evet. İyi gidiyorsun. Aferin sana.
Ha, imkansız değil mi?
beş saniye.
İki. Bir. Üç.
Sanki ağzım biraz dolu. Sanki hala biraz dolu ağzım. <laughs> Maalesef. Ben sana dedim ama top kek afiyet olsun. Ama e, arkadaşın şu an bizden yüz T L kazanacak ve senin hıncını alacak.
İsim neydi?
Barış.
Barış.
Barış Bey.
Genel bilgi soru. Seçin istediğinizi.
Bunlardan bir tanesi seçiyorum.
Evet.
Okey.
Ve sesli bir şekilde okursan.
Kameraya bakarak lütfen.
Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum tarihi nedir?
Oo, çocukların sorusu. Çocukların sorusu.
bin sekiz yüz seksen bir.
Doğru, ding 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 yüz T L'sini kazandı.
Temiz.
Ama güzel bir soru.
Sadece top kek yemiş oldum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
See you. Free money. Gerçekten para veriyoruz ya. <laughs>
Para kazanmak ister misiniz?
Sadece para kazanacaksın.
Çok basit. Çok çok basit.
Gel, gel anlatalım, gel. <laughs> Gel artık gel. Gel sen anlatalım. Şimdi ya challenge'a soru biliyorsun. Yaparsan veya doğru bilirsen para kazanıyorsun. Bu kadar basit. Daha basit bir şey olabilir mi?
Genel bilgi soruları.
Ya da top kek yiyeceksin. Hangisi?
Ee,
Genel bilgi yüz lira, top kek iki yüz lira ama top kek zor. on saniyede yutacaksın top keki.
Top keki on saniyede öteceğim. O zaman genel bilgi olsun.
Aynen. Genel bilgi mi olsun? Arkadaşına zorla para kazandırıyoruz. Siz gelmiyorsunuz abi. Siz de para kazanmak istemiyor musunuz yani? Sen, sen gelecek misin? Tamam, güzel. Kazanır kazanır. Baksana ne güzel soru geldi. <laughs> Sıkıntı.
Okur musun soruyu?
Bayağı güzel. Pi sayısının ilk altı rakamını say. Onun üstüne rakam başı elli lira kazan.
Şş, bana bak. Oku.
üç virgül bir dört beş altı <laughs> dokuz. Bravo.
Bravo. Nereden bildin ya? Bravo, çok güzel. Buyurun.
Çok teşekkür ederim size.
Ne demek? Unutma ama.
İsminiz?
Nilay.
Kimler?
Tamam, bir saniye. Sana bir sürpriz görev verelim. Yapman gereken tek şey telefonu açacak birini ara. Telefonu açarsa para kazan, açmazsa kazanamazsın. Onlar hariç. <laughs> Kim, babanı mı arıyorsun? Güzel. Ekstra bir iki yüz T L için üniversiteden atıldığını söyle.
Alo. Babiş ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım? Alışveriş yaptım geldim.
Ay kolay gelsin. Sana çok kötü bir haberim var. Ben kötü bir şey yaptım.
Hayırdır inşallah.
Ya okuldaydım. Sonra arkadaşımla geldim. Arkadaşım da yanlış yere park etmiş arabayı. Sonra olay benim üstüme kaldı. Dediler disipline gideceksin falan. Bilmiyorum, sanırım okuldan atıldım.
Ne demek okuldan atıldım ya? Bir dakika.
Babiş özür dilerim.
O nasıl iş kızım? Ne demek istiyorsun?
Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Tamam Babiş özür dilerim. Yok öyle bir şey olmadı. Şimdi e, tamam ben sana açıklayacağım.
Arkadaşımıza çok büyük bir alkış alabilir miyiz lütfen?
Evet, bir Nisan şakası.
Kızınızı tebrik ediyoruz.
Sizde korku yok galiba.
Bir, iki.
Var da.
Baban telefonu açtı.
Evet.
Çok güzel rol yaptın. Hepsi senin. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. See you.
Oyun oynamak ister misin? Ciddi ciddi.
Tabii ciddi.
Genel bilgi yüz lira, top kek on
Okey.
Top kek, top kek iki yüz lira.
saniye içinde iki yüz lira.
İkisi de mantıklı ya. Yapayım ya, genel kültür yapayım. Top, top kick belli olmaz.
Genel kültür mü? Top kek sıkıntı.
Bunlar da değil mi? Para lazım.
Para lazım. Doğru. Herkese lazım. En çok bize lazım.
Sesli bir şekilde okur musun?
Tabii.
Bir de kameraya bakarak.
Oo, sıkıntı soru geldi.
Uzun önce raketi olup kas tüyünden yapılan tüylü topla oynanan oyunun adı nedir? Badminton.
Doğru. Ding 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 ding. Doğru cevap. yüz T L kazandınız. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bu arada bileceğini zannetmiyordum hiç. Öyle bir havan yoktu ama.
Kolay oldu.
Yani gerçekten.
Ben dedim Zeki.
Ha böyle bakıyordu böyle badminton güzel çıktı yani. Hiçbir yerden çıkacak. Başarılar.
Başka şansım yok herhalde.
M- maalesef.
Buradan bu kadar koparabilirim.
Kişi başı. Bizden bu kadar kapabilirsin.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Görüşürüz.
Kanal ne bu arada?
Orada. Bütün bilgiler orada. Gel bedava para. Çok da bedava değil. Gel anlatacağım. Sol böbrek gel. Yok mu başka?
İsminiz?
Ali.
Çok cesursunuz Ali Bey.
Ali. Ali seni şuraya alalım.
Tabii ki alalım.
Ya soru soruyoruz ya da challenge veriyoruz.
Hı hı.
Doğru bilirsen ya da başarılı çıkarsan sana para veriyoruz.
Tamam.
Soru seçebilirsin ya da bir tane top keki on saniye içinde bitirmeyi deneyebilirsin. Top kek yaparsan iki yüz lira kazanırsın, soruyu bilirsen yüz lira kazanırsın.
Ben soru diyorum. Top keki çünkü on saniyede
Soru dedi. Soru seçti.
Şöyle.
bitirebileceğimi düşünmüyorum.
Zeki çocuk. Bak soruyu da bilecek.
Açamayacağım gibi. Siz açabilir misiniz?
Aa, <laughs> daha soruları açamıyorlar.
Ankara'nın nüfusu kaçtır? Yaklaşık mı bilmem lazım yoksa?
Artı eksi iki yüz bin kişi.
Hmm. beş milyon dokuz yüz bin.
Uuu, çok yakın, çok yakın, çok yakın. beş milyon beş yüz bin. Ama kazandın. Kesinlikle kazandın.
Kazandım mı?
Kesinlikle kazandın. Yani herkesten en yakın sendin bu soruda.
Kazandım mı?
Ben teşekkür ederim bro.
Teşekkür ediyorum.
Çak, aferin. Paraya dikkat et.
Tamam, teşekkürler.
Sen de oynamak ister misin?
Gel yani soru bileceksin. En kötü.
İsminiz?
Berkev Özyar. Soyadını söyleme çok gerek.
Gel gel Berke gel buraya. Gel. Ortadan yapman lazım. Öyle yanlardan saklanarak yok.
Genel bilgi mi istersin, top kek mi?
Top kek mi? Top kek iki yüz ama.
Genel bilgi al. Top kick on saniyede bitmez ama.
Bitmez değil mi? <laughs> Zeki ya, kapıyorlar artık yavaş yavaş.
Öyle bir şey var.
Çek kanka.
Sorularımız da bitiyor.
Ne diyor sorumuz?
Kaç yılda bir? Şubat ayı yirmi dokuz. dört.
Doğru. Ding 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 ding. dört yılda bir çeker yirmi dokuz. Kazandın yüz T L. yüz T L'lerimiz bitti. Sana kolay geldi aynen. P'nin ilk altı şeyi de gelmişti birine.
Should we double or nothing him?
Double or nothing yapmak ister misin?
Hiç gerek yok. Ben, ben yüz liramdayım.
Hiç gerek yok. Okey tamam.
Oyun oynamak ister misiniz?
Siz oyun oynamak ister misiniz?
Free money kazanacaksınız.
Siz oynamak
Evet.
Nerede?
Sonra
Her yerde.
Hayır o zaman.
YouTube'da.
O zaman hayır.
Cidden mi?
Evet.
Tamam, ne yapacağım?
Buyurun seçin soruyu.
Hazır mısın şimdi?
Bu arada hadi buyurun.
Kaç tane rakam vardır?
Hani böyle bir, iki, üç, dört falan var onlar.
Kaç tane kullandığımız?
İşte olan.
Sıfır rakam mı? Abi ya sıfır rakamsa on değilse dokuz ama ben şimdi...
İşte o sorunun cevabı önemli.
Ama sen söyle. Sen, sen söyle, ben bilmiyorum. Tam tahmin et sen.
Sen sence hangisi?
Ben
Aa, veremem. Maalesef, maalesef veremem.
dokuz mu?
Aa, aa, Dokuz, aha, on dedi, on dedi, on doğru dedi, on dedi, doğru dedi.
on. Ben on.
Bravo, bravo, bravo. Arkadan veriyorum. Ah, buyurun.
Kazandık.
Buyurun, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu kadar mıydı?
Bu kadardı.
Teşekkür ederim.
Yıldızları yormayın, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Oyun oynamaya mı geldiniz?
Evet. Seçiyorum buradan.
Bir tane soru seç. Doğru bilirsen yüz T L'miş.
yüz T L.
Yeni geldi bilgi. yüz T L. <laughs>
yüze, bunu doğru cevaplarsan iki yüz T L.
Saçmalama, saçmalama.
Spor, videonun sponsoru öyle diyor.
İlk iki Dünya Kupası'nı kim kazandı? Futbol Dünya Kupası, FIFA Dünya Kupası. Hangi takımlısın? Beşiktaş.
Beşiktaş.
Sen hangi takımlısın? Kaleciniz nereli? Kaleciniz nereli? Nereli? Değil. Nereli? Muslera nereli abi? Değil. Arjantin olsa iki yüz lirayı almış gitmiştiniz şu an. Hayır, o da değil. Değil abi. Değil, o da değil.
Portekiz.
Değil, değil, değil.
Brezilya.
Brezilya da değil. Ama Güney... Uruguay. Uruguay. Doğru, doğru, doğru. Evet. Size yüz T L vereceğiz. Buyurun, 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 buyurun. Ne demek?
Onu alabilir miyim?
Bilirsin.
Berkay Metin'le on saniye challenge.
Öyle eğlenceli bulursun.
üç
Dur ağzımız. Bodyguardımız Berkay.
üç iki bir.
Challenge deneyecek. Kolay zannediyor. Protein zannediyor kendisi. Aha. Bitir. Bitir.
İyi.
Ha, ha.